Arkadaşlar, bugün sizlere neden video çekmedim, bugüne kadar neden yoktum bunları göstereceğim.
Bu tramvay kaza yapacak.
Hadi iyi seyirler dilerim o zaman.
Bana ne amına koy.
Gerçekten de bu Bugün saçlarıma ne oldu, neler başıma geldi, neler yaşadım, neler gördüm, neler baktım, sıçtım.
Bana ne am-
Aynen kanka.
Şimdi video çekmememin birinci sebebi, gördüğünüz gibi şu anda saçım bok gibi. Neden kestirdim? Bana kısa saç yakışmıyor. Bunu da bilginize söyleyeyim. Chawlie hakkında bilinmeyen üç bilgi.
Bana ne?
Şimdi saçımı ben kestirdim neden? Çünkü ben bir gerizekalı. Yaz tatili olsa hadi neyse normal. Full evdeyim zaten, dışarı çıkmıyorum, kimse görmüyor. Ama ben tam okul başlarken niye saçımı kestim? Ben bir gerizekalıyım. Bu saç ne zaman o eski haline döner biliyor musunuz? dört beş ay sonra.
Kaç kanka, kobra geliyor, kaç.
Lan oyunun sesi yok beyler, oyunun sesi yok. Aa gerizekalı lan, hile mi lan bu? Aa!
Bu bizim ek lan.
Ben kendimi gerçekten kestirildiğinde çok kötü hissettiğim için video çekmemeye başladım. Ya niye direkt bana dalıyorsunuz anlamıyorum. Pro Y K, Yusuf Kayal. İşte dediğim gibi saçlarım kestiğin, kesildiğinde ben gerçekten kendimi çok kötü hissettim. Video çekmememin ikinci sebebi ise ben okuldan eve saat dörtte dönüyorum. No problem. Sıkıntı yok. Saat dörtte de video çekilir. Sıkıntı yok. Ama şöyle bir şey var. Ben, benim evimde birisi varken ben video çekemiyorum. Şimdi şöyle. Evet, yaz tatili ananı. Arkadaşlar yaz tatili vardı yani. Benim annem eve iki buçukta mı ne geliyordu arkadaşlar? iki buçukta falan eve geliyordu. Ve benim e, iki buçuk olmadan videoyu hemen çekip atmam gerekiyordu. Yani okul olmadığı zamanlar çekip atmak kolaydı abi. Bir de videoya başlıyordum. Bir buçuk saat falan oynayınca zaten eh yani, yani yapıyordum, bitiyordu işte. Ama arkadaşlar şu anda okul başladı, ben eve saat dörtte geliyorum. Yani arkadaşlar bu da demek oluyor ki bundan sonra düzenli videolara başlıyorum.
Aynen kanka.
Dur abi dur. Lay, ay. Yusuf Kayalp yürü git Yusuf abi ya. Yusuf abi yürü git, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun Minecraft'ta ya? Minecraft'ta ne yapıyorsun? Git tarihi anlat abi. Tamam. Ya ne yapıyorsun? Gelin bakayım buraya. Hayır abi hayır. Itachi yürü git. İşte bu. Harika bir oyun.
Mükemmel. Mükemmel.
Nice hack diyor. Ne diyorsun? Pro Y K üçüncü oldu arkadaşlar. Pro Y K Yusuf Kayalp'in tadında. Ne diyor mu? Gördüğünüz gibi salaklar burada yapamadı. üç üç tane salak burada. Aa dörtmüş. Var mı arttıran? Yok, başka arttıran dört taneymiş. Aa bir dakika, ben şey söyleyecektim. Benim Revip e, hesabım vardı bir tane bu CraftRise'da. Revip artı bir hesabım vardı. Şu anda ekranda gözüküyor. O hesap artık benim değil. Buradan uyarı geçiyorum. O hesaptaki herhangi yaptığım, herhangi söylediğim bir davranış bana ait değil. O hesabı ben yakın bir arkadaşıma sattım. Yağmur adlı arkadaşıma sattım. Ona da e, buradan selamlarımı <laughs> bunu selamlarımı gönderiyorum ona da buradan. Pro Y K, Yusuf abi, Yusuf abi dur, Yusuf abi, Yusuf abi dur, Yusuf! Ya Yusuf Kayalp abicim sen Minecraft'ta ne yapıyorsun ya? Git bir dışarı çık, spor yap, Osmanlı oyunu oyna, bir şey yap yani. Ne bileyim git tövbe et, bir şey yap ama bazen diyorum ki iyi ki senden uzaklaşmışım.
Yusuf Kayaalp. Bak. Tamam hadi abim falansın ama bazen çok sinirimi bozuyorsun. <laughs> Bazen diyorum ki iyi ki senden uzaklaş. Ya Yusuf Kayaalp, çocuk sen beni delirtmek mi istiyorsun lan? Ha gel hadi hadi gel, gerizekalı seni gel. Ne oldu? Bazen diyorum ki iyi ki senden uzaklaş.
Ender, ben senden iyi ki uzaklaş.
Ya benim rakibim Tem dört X değil mi? Tem dört X, sana buradan sesleniyorum. Sen bana saldırma, ben de sana saldırmayayım.
Yapma ya.
Adam Marshall loncasının kurucusuymuş. Ulan ben de bir zamanlar lonca kur- Arena P V P girelim arkadaşlar. Gelin Arena P V P'de birileriyle V S atalım. Gelin. Oha! Lan bu benim karşıma çıkmış lan. Evet arkadaşlar, az önce video kaydını durdurdum gerizekalı. Ya dur dur, salak mısın? Ya bar kardeşim salak mısın anlamıyorum ya. Harbiden de ma yani mallarla seni karşılaştırabilirim. Bilmiyorum karşılaştırsam mı karşılaştırmasam. Yani böyle bir... Bak arkadaşlar bak görüyorsunuz altı C P S yedi C P S'le vuruyorum. yedi C P S yedi yedi. Adamla, adama yedi C P S vuruyorum. Adam hala beni alamıyor ya. Adama yedi C P S vurdum. yedi yedi. Yine mi aynı kişi abi? Can Polat geldi. Can Polat gel kardeşim sen buraya. Hop Can Polat. Can Polat. Can Polat. Can Polat. Can Polat. Can Polat. Can Polat gel buraya Can Polat. Sana da altı C P S'le vuruyorum. Arkadaşlar bakın. Ee, bak ne kadar yavaş vurduğumu görüyorsunuz abi. Ne kadar yavaş vurduğumu görüyorsunuz. Kaçma benden gerizekalı, kaçma. Kaçma benden salak. Mal mısın kanka? Bu ne? Bu ne kanka? Ya oğlum disguise'sın işte, gel şuraya ya. Gel illa illa sana şöyle tarayalım. Bak olta kullanmıyorum sana. Kolayca almak yerine çekişmeli olsun. Aa bak böyle. Ya çok da çekişmeli gözükmüyor şu an ama. Ya ama al kanka bu ne gözünü se... Ya dejavu mu yaşıyoruz? Ne yapıyoruz? Gel buraya gel. Gel buraya gel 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 gel. Altın elma yiyince adam olunmuyor kardeş. Altın elma yiyince adam olunmuyor kardeş. Altın elma yedin de adam olamadın kardeş. Bak sana on bir C P S'e geliyorum. on bir C P S'e geliyorum sana. Al o zaman sen şunu bir, sen şunu bir al bakayım. Sen şunu bir... Huhu. Evet Yavuz King sen bir gel bakayım buraya. Yavuz Sultan Selim gel buraya Yavuz Sultan Selim. Sen sanırım altın elma yemişsin bu arada. Evet gerçekten de yemişsin. Ama merak etme ben seni yine de alabileceğime inanıyorum. Şu şekilde seni e, alabilirsem aslında çok mükemmel olacak. Aa gel buraya gel. Hop gel buraya gel ulan. Aa! Huaa! Tamamdır işte bu kadar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar e, salaklara doyum olmuyor. Gel bakayım artık oltasız da alacağım sana. Sana oltasız da alacağım oğlum. Gel buraya. Sana oltasız da alacağım oğlum. Gel buraya. Sana oltasız. Sana oltasız da al. Of ben ne efsanevi bir varlığım böyle ya. Girdiğim hiçbir oyunu kaybetmiyorum. Girdiğim hiçbir oyunu kaybetmiyorum. Hiçbir oyun kaybedilmiyor. Al gerçekten de bunu mu istiyorsun? Al yani. Yani aa ben de yandım. Aa. Aa. <laughs> Lan. Evet bu adam birazcık e, tehlikeli gibi duruyor arkadaşlar. Pek de tehlikeli durmuyor ama böyle. Oo bu adam tehlikeli. Bu adam tehlikeli. Bu adamla ciddi oynayacağız. Evet e, alamadım bu arada onu. Gel buraya gel buraya gel. Aa alamamışım lan.
Gel buraya. Gel buraya oğlum. Of, zorlu zorlu rakip işte. İşte bunlar zorlu rakip arkadaşlar. Buna birazcık jitter basmam gerekecek gibi duruyor. Abi oltamı attım. Oltamı attım. Oltamı attım. Oltamı attım lan, oltamı attım. Oltamı attım ama yine de kazanacağım gibi. Yine de kazandım. Oltamı atmama rağmen kazandım. Oha, ismimiz çok benziyor. Adamla ismimiz çok benziyor. Ses aldım bunu. Lan isim benzerliği. Gel buraya gel. Gel buraya gel. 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 Oh my god bro. Gel buraya. Çok terledim, çok terledim. Üzerimden öyle bir ter akıyor ki şu anda. Şu anda üzerimden öyle bir ter akıyor ki. Adama item vermiş olduk az önce ama bir şey, bir işimize yaramaz zaten onlar. Baba ben senin için dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla. Dünyayı de
Baba ben senin için dünyayı değişmem asla.
Saça bak, Allah kahretsin saça bak. Bu arada oyunun sesi ben açmamışım, açmayı unutmuşum. <laughs> Salak gibi bütün oyunu sessiz oynadık. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.